Belki rahatsız oluyoruz. En fazla rahatsız olan onların anneleri. Ama o anneler çocuklarını aldılar. Bu gece Hazreti Muhammed'in doğum gecesi yavrum dediler, camiye götürdüler. Anneler o çocukları belki susturmak istiyorlar fakat takatleri yetmiyor. Kilisenin derdi var, kilisenin çilesi var, kilisenin acısı, ızdırabı var. Yaşlılar geliyor, nerede çocuklarınız diye serzenişte bulunuyorlar ihtiyarlarına. Bizde de insanlar var, camiye geliyorlar, seslerini yükseltiyorlar, kaşlarını çatıyorlar. Neden bu çocukları camiye getirdiniz diyorlar. Allah Resulü Aleyhisselam secdeye varıyor. Abdullah bin Şeddad radıyallahu anh diyor ki, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem secdede o kadar uzun kaldı. Allah Resulü aleyhisselama bir başına bir hadise mi geldi dedim. Secdede başımı kaldırdım, baktım ki Efendimiz aleyhissalatu vesselamın sırtında torunlarından bir tanesi var. Sorduk namazdan sonra, neden böyle yaptın ya Resulallah? Buyurdular ki, camiye geldi, rahatsız olmasın istedim. Çocuk var 4 yaşında. Annesiyle camiye geldi, buraya getirdiler. Nerede çocuklarınız? Neden onları getirmediniz? Allah Resulü Aleyhisselam namaz kılarken çocuklar geliyorlar, Efendimiz ayağını açıyor. Çocuk Allah Resulü Aleyhisselam'ın bacakları arasından geçiyor. Önünden büyük bir adam geçince eliyle müdahale ediyor, hayır diyor. Çocuk gelince Efendimiz namazda duruşunu değiştiriyor. Umame'yi alıyor, namazda kucağında tutuyor. Zeynep'inin kerimesini, yavrusunu, Hazreti Umame'yi onunla beraber namaz kılıyor, secdeye varınca yere koyuyor. O çocuklar camiyi sevsin istiyor aleyhissalatu vesselam. Eğer bağırırsanız çocuk büyüyünce camiyi yaşlı teyzelerin neden oynuyordun diye bağırdığı yer olarak hatırlayacak, belki bir daha camiye gelmeyecek.